Evet, şimdi tarhana çorbamızı servise alalım. Tarhana çorbamız harika olmuş. Kıvamı da çok güzel. Bol sarımsaklı. Merhaba. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinizde olsun. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursa biz de çok şükür iyiyiz. O güzel yorumlarınız için, desteğiniz için Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür ederim. Bugün bir akşam yemeğiyle karşınızdayım. Akşam yemeğimde ne var? Ispanak kavurması, kendi yaptığım tarhana çorbası. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, önce tarhanamı ıslatayım. Şöyle. Evet, bu tarhana böyle hamur şeklinde. Bu tarhana Kastamonu yöresine ait. Benim rahmetli Seher ablam Kastamonluydu. O bu şekil yapıyordu. Ben de ondan öğrendim. Allah onun mekanını cennet etsin. Şimdi tarhanam ıslı dursun. Ben şimdi ıspanaklarımı doğrayayım. Ispanaklarımı da güzelce sirkeli suda bayağı bir beklettim. Güzelce yıkadım arkadaşlar. Biliyorsunuz ıspanakta kum çok oluyor. Bayağı bir yıkanıyor. Bu arada siz nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Evet, ıspanaklarımızı doğrama işlemi bitti. Şimdi haşlamaya geçtim. Ben önce haşlıyorum arkadaşlar. Ispanağı sürekli alt üst ediyorum ki çok haşlamasın. Şöyle. Yani fazla haşlamayacağım. Böyle bir sönsün o kadar. Evet, bu haşlandı. Fazla haşlamayacağım. Şimdi bunu alacağım. Öbürünü tencereye ilave edeceğim. Hadi bismillah. Şimdi öbürünü ilave edeyim tencereme. Evet, gördüğünüz gibi fazla haşlamadım. Ispanağın rengi gayet güzel. Şimdi bunu soğumaya bırakalım. Evet, bu da yeterli. Gördüğünüz gibi fazla haşlamadım. Şu şekil. Şimdi bunu da ayrıca bir süzgeçe alayım. Soğumaya bırakayım. Hadi bismillah.
Ispanağımız bir tarafta soğurken şimdi tarhana çorbamı pişireyim. Evet, tarhana çorbamızı şimdi yapıyoruz. iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağım var. Güzelce erisin. Evet, tereyağımız eridi. Birkaç diş sarımsak rendeleyeceğim. Sarımsak tarhanaya lezzet veriyor arkadaşlar. Evet, sarımsağımızı rendeledik. Şimdi çorbamızın tuzunu ekliyorum. Yemek kaşığı da kadar salça ekledim. Bu benim kendi yaptığım tarhana arkadaşlar. İnşallah bir dahaki sene yaşarsak videosunu çekerim. Bir yemek kaşığı kuru nane ekleyeceğim. Kuru nane çok güzel yakışıyor. Yaparken de zaten bol nane doğramıştım içine. Ama yine de kuru nane kullanıyorum ben pişirirken. Bu kadar yeterli. Kettle'da su kaynatmıştım. Şimdi onu ekleyeceğim. Evet, şimdi ıslattım tarhanamı ekliyorum. Eklerken karıştıracağım ki topak topak olmasın. Harika bir lezzet çıktı ortaya. Evet, tarhanamız kaynamaya başladı. Şöyle. Kıvamı da bu. Çok harika oldu. Evet, tarhana çorbamız pişti. Şimdi ıspanağı kavuracağız. Tencereme önce sıvı yağ ekleyeyim. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Şöyle dört adet küçük boyunda soğan doğradım. Hadi bismillah. Tuzumuzu ekliyoruz. Ispanağı bol soğanlı severim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da salça ekleyeceğim. Evet, şu an İstanbul'da sağanak yağış başladı. İnşallah bereketiyle gelir. Ülkemize bol yağmurlar gelir. Bütün dünyaya bol bereketle yağmur gelir. Allah kuraklık yaşatmasın. Bugün böyle de içimden geldi, söylemek istedim. Çünkü kış yaşamadı. Gerçekten hava çok güzel gidiyor. Yağmur yok, kar yok. Yani yağmurla kar olmadığı zaman hiçbir ekin büyümez. Her yer kuraklık olur. Yani gerçekten kıtlık olur. Allah sonumuzu hayır etsin.
Ispanağı biliyorsunuz haşladım. Güzelce avucumla sıktım. Şimdi soğanımın içine ekliyorum. Biz ıspanak kavurmasını böyle yapıyoruz. Kimisi hani çiğden haşlıyor. Benim çocuklar yemez öyle çünkü hafif sulandığı için yemezler. Ben bu şekilde yapıyorum. Evet, ıspanağımız pişti. Şöyle kapağını kapatalım. Biraz sonra servis yapacağız. Evet, şimdi tarhana çorbamızı servise alalım. Tarhana çorbamız harika olmuş. Kıvamı da çok güzel. Bol sarımsaklı. Hadi bismillah. Menümüz de böyle oldu. Ev tarhanası ile ıspanak kavurması. İnşallah videolarımı keyifle izliyorsunuzdur. Kanalıma abone olursanız, bana destek verirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.